Rally dol. Şu 8 yıldızını kontrol altına alın. Rally.
Sağ tarafı gidiyor. Benim sol ve önümüzde var.
Kim atıyor bizden ya? Tam rally ile 3 olsun.
Aşağıda zırhlı varmış. Haritaya marklamışlar.
Biliyor.
İntikal edelim mi Eser? Bekleyelim mi?
Oğlum hatlar bakabilir tabii ki. Hatlar.
Tamam, geçiyoruz.
Size çok ihtiyacımız var.
Bir tane de piyade varsa boşta gelebilirse sevinirim o tarafa doğru.
Lojileri var burada. 8 yıldız vuramadım MG'yi. Radyo var. Radyo sesi duyuyorum burada. Beyler şu yıldızlarımı oynar mısınız?
En soldan dolaşıyorum ben de oraya.
Esel burada bir araç var.
Radyo sesi duyuyorum. Radyo sesi. Bu 8 yıldızında bir yerde burada radyo sesi duyuyorum beyler, bilginiz olsun.
Esel bir şey diyeyim mi? Buraya bir tane araç getirin. İki tane araç var burada. Veya araç çok rahat oynar.
Helikopter vuruldu. Mühimmat yok abi.
Tamam, 8 yıldızıma oynayın buralara.
Düşüyor muhtemelen Eser, bilmiyorsun.
Düştü. Düştü.
Piyade var mı? Piyade varsa mühimmat almam lazım.
Büyük ihtimal diğer kepleri şu 8 yıldızım olabilir. Burada bu civarda radyo sesi duyuyorum kesin. Yani şu 8 yıldızımların bir yerde.
Geçiyorum yavaştan. Sızacağım şimdi.
Tamam Bozkurt sen bir bakıver şu evlere sana zahmet.
Evin ikinci katından hala görüş
Vuruldum ya.
Aa, üstünden vurdu.
alıyorum. Göstermiyor ki.
Taha herhalde o araç marka doğru info vermediler de. Hub'ın yanındaki. 8 yıldızındaki.
Akmar güncel miymiş önümdeki? Aynen, ateş ediyor önümde gördüm.
Info geçmediler. Give up çektim. Ölen birinin main'de bekliyor.
Tamam, sen gelme main'e de. Orion eğer duyuyorsan give up çek, main gel sana zahmet.
Kaldırmışlar mı radyoyu?
Radyo hala da duruyor.
Duruyorsa oynayın.
Radyoya doğru gidiyorum yavaştan.
Eser Charlie'den çok sayıda piyade geçti. Aralıklarla. O tarafta radyo veya şeyleri olabilir. Neydi o bıraktığımız var ya.
Olabilir. Ki diğer cap'leri orası ya.
Adam gidiyor gördüm. Bina etrafında var adam.
Bayrak çıktığında bulunduğunuz alanı terk edip bayrağa doğru oynayın. Ölen give up çekip beklesin doğmasın.
Piyade var beyler.
Kapıdan beni koruman lazım.
Piyade varsa mühimmat alalım.
Bekle. Aynen kapıda böyle.
Beyler ölen defansa. Aktif bayrağı.
Gel gel gel.
Bizde.
Kazmaya başlayın abi.
Hepsi içeride.
Eser kazıyoruz şeyi, radyoyu.
Tamam. Güzel.
Bir kişi kapıya baksın abi. Nick sen kal hacı. Sniper var elinde ama neyse.
Sanki biraz sürükleniyorsun ama.
Bakar yatar. Piyade var piyade piyade. Piyade varsa mühimmat almam lazım.
Ya beyler piyade var.
Hangarın önünde var bir tane. Gittiğin yönde dikkat et.
Dikkat edin.
Beyler bu binayı terk etmiyoruz radyo kalkana kadar. Eser radyo kanamalar.
Sonra bayrağa destek verin. Güzel. Bir kişi kalsın, medik kalsın, geri kalan bayrağa dönsün lütfen.
Sıhhiye yok mu ya?
Var kanki neredesin?
Neredesin?
Binanın içindeyiz.
Geldim kanki.
Radyoyu korumam lazımmış. Eser radyo kalktı.
Elinize sağlık.
Yaşayan varsa smoke'larını atsın. Smoke'ları atın, adamları alın beyler. Çıkarma çıkarma çıkarma.
Bekle kalktım gördüm.
Tamam. Sanki arkandan atış geliyor.
Gelin bana doğru abi. Gel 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 gel.
Piyade yok mu beyler ya? Piyade olsaydı iyiydi ya.
Bir tane daha adam var. Burada kalsanıza.
Var var, piyade var, gel. Neredesin?
Vallahi gördüm ama
Sal hacı, sal sal sal.
Evdekini aldım beyler, kişi vardı.
Kaldırdım, tamam.
Piyade kim istiyor?
Piyade neredeydi bu?
Ammo'yu.
Adam geldi beyler.
Geldim geldim.
North'tan geldi. North'tan bir tane geldi.
Bıraktım altında.
North'u bakayım mı?
Teşekkür.
Gerek. Eyvallah.
Abi canı olmayanlar içeri girsin. Canı olmayanlar içeri girsin.
İçeride ya, hangarın içinde.
Gel gel gel.
Gelin abi, can olmayan gelsin.
Teşekkürler.
Gir abi içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Beni de öldürüyorsun bak. İçeri gir.
Tepe doğru geçiyorum ya.
Olur olur.
Düştü.
Bir tane adam indi. Onu alabilecek var mı?
Evet.
Buraya bir radyo açacağım ya. Ölen rally de olsun.
Önümde bir tane var. Duvarın önünde. Crossfit tarafında.
Biri sıkıyor. Soldan.
Charlie markında çatıda piyade var. Sisliyor orayı.
Yoksa saldırmayın abi.
Almaya çalışacağım buraya. 8 yıldızına doğru geçiyorum ben de.
Aynen bir baksana oraları dinlesene o evlerde bir yer.
Tamam, tamam. Ben
Kanka senin şeyini bekliyorum Mert. Senin infonu bekliyorum.
araştırıyorum şu an.
Radyo kesin orada bir yerde.
Araştırıyorum şu an.
105 sana gelmeye çalışacağım kanka. Orada 4-5 tane adam var galiba.
Piyade var. Vuruldum, piyade var. Radyo burada doğrudur.
Nerede? Give up çekin oynayın abi. Bozkurt bir oralara baksana zahmet.
İlk 8 koyduğunun yan tarafındaki binada olması lazım. İlk baştaki binada. Oraya koyar mısın? Radyo işaretini. Evet, evet, evet.
Şu.
Ses oradan geliyor. Geçiyorum ben de oraya. Bak.
Aynen bir bakın abiler. Radyoyu alın.
Ah be, konumu bozmasaydım keşke, defans düşüyor.
Defans düşüyor evet.
Zırhlı gitmiş oraya ya.
Ne yapalım? Defansa bir hava atalım mı ya?
Radyonun orada beklesin, beraber gidelim. Bak piyade var orada.
Yüzde kaçla çekiyoruz?
4 de alıyoruz da zor buraya.
Kafa kafaya alabiliriz biliyor musun? %50'ye yeni düştüler.
Burada bir piyade var. Bunu aldık da devamı var mı? Araç
Bakacağım.
piyade var da aldık. Devamı yok. Yukarıda galiba. Ben çıkayım önden, bekle. Bekle.
Sen daha önemlisin şu an ya.
Yukarısı galiba.
Yan binada ya.
Double nötre kaldık ya.
Var mı? Yukarı.
Vallahi ben yan bina gibi duyuyorum da dur bakacağım.
Dur ben geçiyorum oraya o zaman.
Yan binada bu ya.
Tamam geçiyorum oraya o zaman. Bizimkiler var, bakıyorlar galiba oraya.
Benim bu son attığım radyo düşecek.
Radyo taramada.
Elinize sağlık.
Bizi vurdular. İnşallah toplar radyo. Burayı bastılar ya.
Tamam, apartman da ol.
Radyonun olduğu yere istersen bir tur bakabilirim.
Son attığım haptan doldur. Son attığım haptan doğu.
Atıyorum şimdi.
Ablar burada bir yerde bunlar. Buradan oynuyorlar.
Korkmaz radyo gitti kanka.
Eser radyo kazılıyor.
Beyler ya biliyorum abi. Öyle düşünüyordum zaten kazılacak.
Direkt yolda kaldırımda binanın yanında yerde var.
Yanındakiler buraya oynayın.
Senin gittiğin yer değil mi?
Ben tahmin edemedim. Yanlış tahmin ettim kepi ya. Kusura bakmayın. Yanındakiler buraya oynasın. Ölü var mı?
İki ölü var.
Çek give up kanka. Main gel.
Train'in üstüne. Sanki train arkanda.
Esel daha bir lafım bitseydi be.
Main gel. Medic main gel.
Main doğalım bizde.
Do. Olur. Ölen main do.
5 saniyesi var.
<laughs> Bu arada kötü patladık ya.
Bak nasıl oyna biliyor musun? Bak şu yıldızın orada, tamam mı?
Nasıl?
Hadi koş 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 koş. Bununla on. Kalk.
Hadi devam. Gidebildiğin kadar güney.
Haydi bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Olmadı. Ben pilot şeyi alayım.
Lan oğlum bak haritadan çıkıyorsun lan.
Sen bana salarsın.
Lan şu hal şeyi.
Sakin. Tamam biliyorum ya. Hemen patlamıyoruz ki.
Baba sol tarafta kim var ya?
Babuş dönmeye başla. Çok yukarıdan gidiyorsun bu arada. Birazcık aşağı yapabiliyorsan.
Bu ebe bizi patlatacak yine ya.
Olabilir. Kanka daha 150 saati var, merak etme. Yeni daha. Çok yukarıdan gidiyorsun. J-turn atmayı bilmiyor. Patladık. Kesin. At at at.
İn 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 in.
Çıkın rally atacağım. Radyo atmayacağım. Siktir et.
İnin.
Radyo, rally patlar amına.
Ya vurma ya.
Mı?
Elinize sağlık.
İşte bu.
Elinize sağlık.